Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombi Araba 2 oyununu oynayacağız. Evet, uzun bir zamanın ardından karşınızdayım tekrardan. Heyecanla şu oyunu oynamaya bekliyorum. Birlikte gelişebildiğimiz yere kadar gelişeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Bu zevki sizle beraber yaşayalım istiyorum. Şimdi hikaye moduna gir abi. Öbür modları zaten istesek de açamayacağız. Girdik. Evet, bu sahneleri izlerken sizden videomuzu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zombilerle birlikte bir bölüm olacak. Evet. Geliyorum oğlum. Şimdi hikayemiz İngilizce mi yoksa anlayabileceğiz mi? İleri sar bakayım. Birinci gün. Şimdi oyun bize ne diyor bakalım. Garajımıza gidelim abi. Arabamıza bak. Perti çıkmış. Aynı PUBG'deki buggy'ye benziyor. Bize değil benzin bidonu koy. Ne? Yakıt deposu. Satın alalım. 61 oldu. Çık abi buradan. Git. İlk yarışımızı yapacağız ama hangi tuşlarla yapacağız onu bilmiyorum. Oo tamam, anladık. Yedim oğlum sizi. Arabamız şu anda güçsüz olmasına rağmen zombilerin içinden geçmeye başladı. Takıldı bizim peşimize. Bırak oğlum bizim peşimizi. Önümüze çıkan bütün zombileri öldürmeye çalışacağız. Devam et oğlum. Arabamızı hızlı bir şekilde güçlendirelim. Hoşuma gitti, bir oyun oynamak istedim ya. Yakıt tükendi mi? Nasıl tükendi? Evet, benzinimiz ne çabuk bitti abi. Bu oyun benzin bittiği yerde oyun da mı bitiymiş ya? Neyse, hemen devam. Hemen para biriktirmeye devam abi. Yakıt makıt bir yerden alamayız herhalde. Dur, bir şeyler var bu oyunda. Ez geç oğlum. Aa, bir dakika, gaza çok yüklenmememiz lazım herhalde. Yakıt deposuna gitmemiz lazım bak. Abi bitiyor bu yakıt ya. Bak dur. Anladık. Anladık, bu oyunun amacı yakıt deposunu güçlendirmek abi. Daha fazla ister misin? İstemiyorum. Para lazım değil. Şimdi bir saniye. Motora güçlendirirsek yakıt deposunun oraya yetişebiliriz. Şimdi motoru bir güçlendirelim hemen diye. Bak hızlandık biraz. O üçüncü gün. Üçüncü günde ne kadar az para kazandık biz ya. Neyse, bunları dert etmeyeceğim. Hadi oğlum yakıt kurtar bizi, gert bizi. Yana araba. Çok gaza asıldık. Abi araba yandı. Ama böyle olmaz. Mesafemiz iyi, güzel. Motora vereceğiz. 76'ya 61. Ver yakıt deposuna. Hemen git, dördüncü gün. Zombiler niye güçlenmedi hala? Her zombi öldürdüğümüzde bize para mı veriyor acaba? Evet. Ye oğlum bunu, al başından hop. Avların tiplerine bakar.
Geldim geldim, bekle. Bu arabaya gaz verdikçe bu niye yanmaya başlıyor, ben onu anlamadım. Bak gene aynı yerde. Bir de yakıt deposu aldık. Devam oğlum. Bak yakıt deposu ne kadar fark etti, gördünüz mü arkadaşlar? Bak ev geldi. Tam da yerinde bittin ha. Bak her bölüm daha da ileriye gidiyoruz. Motoru arttıracağız. Burada tüfek var. Tüfekleri öldürürsen. Ha bunu bir alalım. Neymiş bu? Ekstra güç. Ekstra güç olmadan olmaz. Nitromuzu takacağız. Panodan ekstra güç yakıtı seviyenizi izleyin. Ha oradaki bak. Otomatik olarak hızlanın. Hemen gaza bas oğlum. Benzinimiz azalmadan gidelim. Arkadaşlar yakıt depomuzun olduğu o barlar biraz daha yukarılara doğru taşınmaya başladı. Bak bizi nasıl itici güç geldi bize. Devam abi devam. Paraları kazanmaya devam oğlum. Bu arabayı canavar gibi yapacağız. Değiştirebiliriz. Çok çabuk bitiyor benzin ya. Gel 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 gel. Gel gel. Kaçın oradan. Bunlara bak la. Bunlar sanki fazlalaştı ha. Hadi buraya atla bir kere. Bir kere atla. Tamam. Zombiyi aldık oradan. 10 metrede 10 metredir abi. Baksana. Artı 86 dedi. 53 lirayı koyduk cebe. Şunu bizi... Neymiş bu? Transmission. Oo, vites geçişleri. Maksimum hızı arttırır. Bir saniye ya. Burada başka yapabileceğimiz bir şey yok mu? Araba kilitli. Para mı istiyor bu? Dur bu seviyeli herhalde. Kas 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 abi. Durmadan bu arabayı yükselt. Kaçın oğlum. Aynı şeye benziyor bu ya. Hill Climb Racing vardı. Bilenler bilir. Benzin bitme olayı yapmıştık. Hayatta kalma oyununa göre o mantıkla ilerleyen bir oyun olduğu için mantıklı. Bu ne kardeşim? Oo, <laughs> abi sen ciddi misin? Yeni keşfettim ya. Aha dur. Ve ekstra gücümüz bitti. Ama bayağı yol kat ettik. Yakıtımız bitti. Çok güzel, çok güzel. Onu düzlük bir yerde kullanalım. Aynen bu şekilde devam. Şimdi paramız 87, yakıt depomuz, motor depo. Motoru güçlendir. Bak şimdi iyi izleyin. Neye diyelim şimdi bak. Bir dakika. Tepelerden düşerken bunu bir de ayarını yapmak lazım. Heh, bak onu fark ettim. Hiç kullanmaydım onu. Heh. Düşüşlerimiz biraz daha düzgün olduğu zaman ne olur? Hızlanmamız daha iyi olur. O düz yere geldim mi atayım şimdi nitroyu. Bas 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 bas. Aa baba nasıl yavaşlattı beni ya. O düz yere gelmem lazım. Şimdi.
Oo. <laughs> Çok iyi abi. Bu 10 numaraymış. Bunu biraz daha güçlendirelim. Bu ne ya? Sanki şeye gidiyoruz. Benzin deposu az kaldı. Birkaç sefer daha güçlendirirsek bu arabayı benzin deposunu açabiliriz. Yani oraya yetişebiliriz. Yakıt deposu. Yakıt deposunu mu alsam? Ha bundan 2 tane mi alsam? Tak bir tane. Kaldı 50 dolar. Lastikleri biraz güçlendirelim. Yol tutuşumuz artsın. Şimdi. Lastikler değişti. Abi büyükler gelmeye başladı. Bir saniye. La oğlum burada yavaşlanır mı ya? Dur çok fazla gaz basma. Çok yandı motor. Motoru yaktı. Hey, ha bunun yaptığı bizim başımıza açtığı işlere bak. Benzin erken bitmeye başladı. Bu araba her an patlayabilir gibime geliyor. Şimdi bak abi. Motorlar açıldı. Hop, uçak moduna geçiş başlasın oğlum. Ve kızardık zaten iyice, karardı motor. Ekstra güç tükendi. Tükendiyse tükendi abi. Biz yolumuza devam ediyoruz. Zombilere bak. Uhu, zombiler ne kadar çok. Ne kadar arttı. Motorunun tahribatı korumak için zırh takmam lazım. Tak. Tamam, 2 tane alamayız. Oo, bu bayağı pahalıymış. Ön tarafta şimdi bir çizi aldık. Bu bizim işimizi görür. 9. gündeyiz arkadaşlar. Gayet iyi ilerliyoruz şu anda. Kes oğlum şunları, kes. Of. Oyun çok hoşuma gitti ha. Çok eğlenceli. Yaptığınız tek şey gaz tuşuna basmak <laughs> abi. Ondan da fazla düşünmeye gerek yok. Şimdi o rampaya geldiğimiz gibi aban abi. Tamam, fazla değil, fazla değil. Gitmemiz gereken yere kadar gidelim. Burada da aban. Bak. Ekstra güç tükendi olsun, sıkıntı yok. Önümüzde bıçağımız var. Zombileri rahat bir şekilde kesebiliriz artık. Abi şurada bizi tutma daha ya. Benzinimiz bitti ya. Hadi yakıt tankerine bak, az kaldı arkadaşlar. Her geçen bölüm. Oha oha, ne yaptın abi? Hiç yoktan iyidir abi. Dön garaja. Dön garaja. Burada şimdi ne almamız lazım? Evet, maksimum hızımıza verelim. Ya da bir saniye ya. Abi şu benim hoşuma. Oo, 190 mı? Ağırlıktan biraz ödün verelim ya. Bu ne abi? Ağırlıktan verelim ödünü. Uç. Kesti her taraf zabuk oldu buna. Gel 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 gel. Uuu. Al bıçağımıza bak. Oraya adam bir tane ağaç motoru kor. Verir o son gazı. Bak o zaman benzemiyor bıçağı. Direkt ikiye böleriz adamları ama olsun, hiç yoktan iyidir abi. Bunu da geliştireceğim. Oğlum biz nereye geldik? Bir dakika. Uçağımıza şimdiden geldik. Yakıt depomuz duruyor. Bas abi.
Dur, onu şeyde kullanacağım bu sefer. Yakıt tankerimiz nasıl? İyi durumda mı? Bak buraları iyi geçtik. Buraları iyi geçtik. Ekstra gücümüz tükendi. Ha, buraları değil bakayım. Ha, bu sefer durduramadın beni oğlum. Ne güçlendirdi bu kadar. Ağırlıktan ödün verdiğiniz zaman hızlı ve çevik olursunuz arkadaşlar. Kendi ağırlığınıza da dikkat edin. Yakıt tankeri. Şu an yakıtla çok bir işimiz yok abi. Maksimum hızımızı arttıralım. Paramız 53. Hiçbir şey alamayız. Herhalde 15-20 gün geçtikten sonra ikinci araba atılacak. Bekliyoruz. Devam devam abi. Hiç bunları. Oo, zombi filmlerini, oyunlarını da severim ha. Abi güzel ya, bilmiyorum ama yaşı kurtarmayanlar izlemesin, rüyalarına miyalarına girer. Ondan sonra anasına babasına sıkıntı çıkarmasın, halüsinasyonlarla uğraştırmasın onları. Dediğim gibi siz beni izleyin yeter. Aman oradan bir like atın bakayım kanala, abone olun, gelin. Gelin abi. Benzinimiz ne durumda? Şurada basmamız lazım bu yakıt şeyini. Abi bu ne ya? Ha ulan bak, tırtıklı tırtıklı bas. Ekstra güç tükendi. Bu arabada bir sıkıntı var abi. Yanlış bir şeyler yaptık. Yanlış bir şeyler yaptık. Deminki yerimizi geçtik mi? Checkpoint'imizi geçtik. Tamam, az da olsa geçmişiz. Yakıt alacağız abi mecbur. Bir yerden sonra yakıta mecbur kaldık yani. Onu zaten güçlendirmemiz lazım. Bir yerden sonra götürmez. Ez abi ez ez. Aerodinamik. Arabada güzel. Ha burada demin vakit kaybetmiştim, o yüzden oldu. Bir şey dikkat ettiniz mi? Araba daha duman çıkarmayın. Acaba niye? Devam devam zombiler. Zombiler sizin yerinizde olmak istemezdim ha. Baksana abi ya. Zombilerin yerine kim olmak ister? Abi adam takmış önüne bir tane makıp şey. Kızar. Resmen kasap gibi doğraydı zombileri. Olmadı bu. Oo, o neydi? Üf üf. Güç tükensin abi. Benzinimiz biraz daha götürür bizi. Tamam, demin burada kalmış. Hadi artık şu yakıt deposuna gelelim daha ya. Hadi abi. Çok az kaldı. Yes! Yes! Yakıt deposu açıldığına göre burada bir şeyler var.
Yakıt istasyonuna geldiğimize göre buradan sonrasını ikinci bölüme ayırabiliriz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.